Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Specter'dayız. Alkış. Bugün evet e, ş- a- ta- yeter. Alo. Tamam. Tamam. Tamam.
Ha, tamam.
Tamam. Heh. Bugün Specter'da bir önceki el başarılı olamadık ama bu el başarılı olacağız. Zor modda akıl hastanesini dağıtacağız ya. Bu sefer bulacağız. Bu sefer eminiz. Yani inşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Heh. Heh. Umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz, beğen be- be- beğenirseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı aynı mantık oluyor. Beğenmemesi, beğenmezseniz dislike atmayı da unutmayın. Kanala da abone olun. Bu kadar. Hadi oyuna geçelim. Tamam şimdi. Daha geldin mi sen? Bu arada ben günlük çark çevirdim. Çok güzel bir kostüm çıktı. Bakayım senin tepkin ne olacak? Ben şuradan E M F'ini falan alayım da. Heh. Bak bakayım bana.
<laughs>
Mısır piramidi oldum ben. Hoş geldin bu arada. Tamam yeter.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş.
Tamam. Başlatıyorum hadi. Hadi.
on üç derece burada.
Yallah. Ya oğlum ya Allah sabır ya.
<laughs>
Bu sefer bulacağız. Bu sefer direkt resepsiyondan başlayacağım ben. Direkt tek atıyorum değil mi? Resepsiyona bir giriyorum, burada çıkıyor. Burada mısın? Burada değilsin. Burada değil. Değil mi?
Evet. Bu arada deli demişken aklıma harika bir espri geldi. Yapayım mı?
Al işte. Ne geldi?
Adamın biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş.
Arkadaşlar <laughs> siz gülmekle kendinizi yormayın. Ben buraya gülme efekti eklerim. Kesinlikle ekleyemeyeceğim ama.
Ya hadi bul be. Horluyor. Bir şey, ışık bir şey oldu.
Işıklara
Elektrik kesti.
geri açtım ben de. Sizin oralarda yine bir çalışma var galiba.
<laughs>
Parmak izi bakayım bari. Parmak izi de bak bu arada ha. Aa, nereye geldim lan ben? Aa tamam. Buradan başladık, buraya geldik. Tamam şimdi ara odalara bakayım. Ulan saldırırsa inşallah üst kattadır ya. Oo.
Yok yok, ne üstü ya, alt olsun.
Hayır.
Buralarda da odalar var.
Saldıracak gibi bir his aldım.
Ama gelmişiz buralara. Bir dakika.
Lan dolap da yok burada.
Şuraya bakayım. Bu da değil. Şu aralara bakayım. Burada mısın lan?
Bunaltıcı sıcaklık var.
Bu ne, bu kafatasını açtım yine. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Umarım saldırmaz. Yemin ederim saldırırsa bırakırım bilgisayarı ben. Aa, burada bilgisayar açmış.
Bunu, bunaltıcı sıcaklık var burada.
Bunaltıcı mı?
He.
Ne konuş? Ne diyorsun? Ne alaka?
Çok fazla derece yani.
Demek ki sıcak hava seviyor adam. Kadın neydi? İsmine de bakmadık ki. Buraları, buraları gezmişiz. Galiba alt katta bir şey kalmadı ya.
Aha gel gel çabuk gel çabuk üstte buldum.
Neresi? Neresi?
Dondurucu soğukluk. E, bilmiyorum ben de bilmiyorum nerede olduğumu.
Geliyorum üste. Dışarı çık, koridora çık. Koridora çık. Neredesin?
E, Stans bedroom.
Çok iyi bildim şu an var ya. Aha.
Dur koridora çıkıyorum. Gel gel gel. Telefon da çalıyor. Ya ben neyim ya? Bu ne?
Tam, tam da alt katı bitirmiştim. Üst kata gelecektim ha. E M F. Şu an iki. Hemen konuşalım. Hani yazmıştı oğlum?
Yazdı aldım geri gitti.
Hey Allah ya. Elektriği kesti.
Lan, lan kesme elektriği.
Ee, are you there? Kaldırıyor. Beni yalnız bırakma. Aa, burada lan.
Arkam. E, orada zaten yani.
Lan direkt buradan çıktı. Öldüm ben.
Yok yok kaçarsın.
Çok hızlı, çok hızlı. Aa yok lan, hızlı değil. Dur. Stamina'yı doldurayım. Koşmaya devam. Çok yavaş lan bu. Neredesin? Ha, gördüm.
Aa,
Geliyor geliyor ama aşırı yavaş. Aa, duvar varmış lan. Ölüyorum. Lütfen git. Hayır. Aha, kayboldu gitti.
de.
Aa, dibimdeydi lan tam da. Lan geri hala geliyor.
Acil inmemiz.
Lan bu geliyor. Gitti. Aa, gitti.
Yok yok gitti gitti. Çabuk aşağı in- çıkmamız lazım.
Hayır hayır hayır. Bulmamız lazım.
Ç- Ya şey alacağız. Paranormal falan alacağız.
Bulmamız lazım. Neredeydi? Odayı da unuttum ki ben. Sen duyuyor musun? Ben duymuyorum ama. Aha, burası kesin burası. Tamam, hatırladım. Kitapta hatırladım.
Yazmış.
Yine mi yazmış? Gel gel.
How old are you?
Oh! Üstüme geliyor. Gelme.
How did you die? Ay önümden geçti gitti lan. Aha konuştu.
Oğlum bu felaket bir...
Hadi.
Konuştu mu?
Hadi.
Yallah gidelim.
Hadi. Demon mı? Dur oğlum koşma lan koşma.
Abo! Allah için kaç.
Dur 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 koşma dur.
<laughs> Yamultur bize.
Dur. Staminamız şey olmasın dur koşma.
Ne, nereden? Sen biliyorsun merdiveni. Nereden geldin?
Ben bu taraftan geldim.
Ha.
Lan akıl hastanesini bulduk ya.
Demon ya.
Biz neyiz? Biz hayalet avcısı falan mıyız? Ciddili, ciddili hayalet avcısıyız ya.
Demon da olsan bizden kurtulamam. Şu kapıyı aç çabuk.
Ah tamam. Şimdi. Tamam her şeyi işaretledim ben hazırım.
Bir dakika ben işaret, işaretleyeyim. Ben işaretlemedim dur.
Ben hazırım işaretle hadi. Ben hazırım.
Ne vardı?
Akıl sağlığım da yüksek. O kadar da beni kovaladı lan.
Spirit Box.
Benim akıl sağlığım nasıl yüksek?
Ghost Writing, Freezing Temperatures.
Aynen.
Dur geliyorum. Geldim.
Daisy. Bitir bakayım.
Bak.
Of of of. Ne kadar verdi? dört bin lira verdi lan.
Bana dört bin altı yüz elli üç verdi.
sekiz dakikada video. Şu an on dakika video. bir dakika hadi giriş yaptık diyelim. dokuz dakikada zor modda en büyük haritayı bulduk lan. Abi benim karakter burada işte. Bu, bu çıktı.
<laughs>
Karizma ya. Lan be biz neyiz be. Hemen bir tane daha kuruyorum. Gel. Ama bu sefer en zor modda. Aç şunları aç aç hepsini.
Hangi harita ama hangi harita?
Hangi haritada yapalım?
Haritamızı
Ee, Ale ilk videoyu çektiğimiz evde başlayak mı? Deneyelim bir burayı.
başlayalım hadi bir oraya deneyelim.
Hadi. Hadi başlattım. Ben yine eşyalarımı aldım. Işığımı açıyorum. Hadi. on saniye mi?
Haydi bakalım.
on saniye ne oğlum? Akıl sağlığımız yüzde elli mi?
Çabuk.
Ben hiçbirine okumadan açtım ama.
Başladı bile.
Bu evin alt katı da vardı ya.
Aa, stam- stamina daha çabuk bitiyor.
Evet.
Hmm.
O sıkıntımız da var.
Beraber gel.
Ve bizden hızlı koşuyor. O da var. Alt kata inmeden önce şu yukarılara bakalım ya. Orada alt kata iniyor he.
Şu alt kat mı? Tamam. Sakin. Tamam, burada yok. Bir abi.
Garajda mısın?
Bur burada da yok gibi.
Garajda da değil. Tamam alt katta değil.
Tamam oğlum.
Aa, burada mısın? Oh! Oo hocam. Hocam ne bulduk hocam?
Ouija board.
Hello dedim. Ne yapacağım şimdi buna? Dur bakayım.
Saldıracak dur ya.
Where are you diye konuşsam mesela radyoda.
Beni kapatın. Beni buraya kapatın. Gelecek bu. Onu sonra yaparız ya.
Where are you?
Nerede? He, neredeymiş?
Konuşmuyor bu sanki ama. Goodbye. Aha! Goodbye yaz yaptı.
Çık. Ben, ben hallederim ya.
Yap bakayım. How old are you? Tekrar hello dedim.
Gel oğlum gel, zaman kaybediyoruz ya bir de.
Aa! Ne oluyor?
İbo. Nereden geliyor?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Nani nani darari dara.
Ben saklandım. Ben saklandım. Ben saklandım. Ben, ben, beni burada bulamaz. Herhalde. İyi misin?
Çıkma. Ben yanındayım.
Ha. Işığı kapatsaydın keşke.
Aha.
Saldırıyor mu? Saldırmıyor şu an.
Çıkmam ki.
Çıktım.
<laughs>
Çıktım gel. Gel gel. Oğlum bu alarm ne ya? Ouija da kayboldu. Lan nereden çalıyor bu alarm?
I M F mi bu?
Hala çalıyor. Yangın alarmı çalıyor. Kapatıyorum.
Ha bu bu.
Oh be. Burada değil.
Alt katta bu. Kapıları kapandı.
Kapıyı sen mi kapattın?
Hayır.
Yine saldırıyor.
Oo. İbo. Allah'a emanetsin dostum.
Saklandım.
Kendine iyi bak.
Saklandım. Bulamayacak ki.
İbo Allah'a emanet.
Saklandım ki. Niye oğlum sen neredesin? Alo. Aa! Vurmuşlar. Ben ben çıkıp gidiyorum ben burada. Ben burada daha fazla durmak istemiyorum.
Köpeğe sıkmışlar lan.
Ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Ben gidiyorum.
Ne yapıyoruz? Ee?
Ben gidiyorum.
Hayır.
<laughs> Ben gidiyorum. Ben bunu tek başıma oynamam.
Hayır gel buraya gel.
<laughs> Ben bunu tek başıma oynamam. Akıl sağlığım yüzde on ne ya? Yine saldırıyor. Bak kapıyı da kapattı. Bak cam falan kırıyor oğlum, bu manyak lan bu. Sallayacağım. Ee, Jin. İzle.
Hayır gel buraya. Gel bakacaksın.
İzle. İzle tek attım. Yok gideceğim ben.
Hayır.
Ben yok gideceğim. Yok gideceğim ben.
Hayır git.
Yok e, gideceğim.
Dur.
Sallayarak. Yok Banshee'ymiş. İyi lan yine iki yüz lira- dolar verdi. Kafi.
Yakışmadı.
En azından en zor moda tek atalım değil mi? Tamam şimdi. Aldım ben yine. Hızlı olmamızda. Hem bacakları almışlar ya.
<laughs>
Sen ne oluyor oğlum sana?
Dur.
Heh düzeldi.
Bir şeyler oluyor galiba. Bir saniye. Evet.
Valentina Funk.
Evet.
Başlatıyorum.
Bekle.
on saniyemiz var. Başlattım. Yallah.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu içimden geçti bu arada. Sen... Aa burada burada burada. Yanlışa bastım.
Nerede?
Gel. Bir tuvalet not aldım bir tane. Ay.
Evet. beş derece. Lan dondurucu da vermedi.
Bu ne oğlum?
Ko- konuştu. Here dedi.
O oyundan mı geldi senden mi geldi o? <laughs> Oyundan mı geldi senden mi geldi o?
<laughs> Bilmiyorum. Dur. Dur defter bırakacağım. Çık.
Spirit Box'ı işaretledim.
Dondurucu vermedi ya.
Bak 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 gidiyor bak. Tam konuştu artık, ışığı açabiliriz. Yazdı.
Aha. Bir dışarı. Sen gelme, sen içeride kalsaydın.
Son anda kapatacak diye. Tamam dur. Ben hacı alıyorum.
Şimdi orba aldım ben.
Ben haç alıyorum.
Orbu da, orba aldım.
Aldım haçı. Bir de hareket sensörünü al sen.
Hareketi al.
Bir içeceği de alayım yanıma. Hareketi alsan oğlum sen. Termometre dondurucu vermiyor. Veriyor mu?
Ben ya, ver, ya verirse?
Bence vermeyecek.
Ama orb verecek bu.
Tamam. Bak ben de kamerayı alıyorum. Hatta kamerayı boş ver, termometreyi aldım al. Gir bakayım.
Allah!
Bak bakayım var mı or?
Paranormali yerleştirip mi baksaydım ya sanki?
Yerleş Aa, yerleştir bakayım.
Girsene içeri.
Girdim.
İçeri gir.
<laughs> Önünde durup duruyor oğlum senin. Bak içeri girdik. Yanında. Mavi oldu bu.
Ya hiç.
Mavi olunca mıydı? Ben öbür odalara bakıyorum şu an. Belki kemik memik vardır.
Ya sen şuraya gel, haç haç sen de ya.
Kemik falan vardır, bakıyorum ben şu an. Ya kapı mı kapandı? Sen mi kapattın?
Vallahi bilmiyorum. Parmak izi.
Ciddi misin?
Lan arkama bir baktım. Pencerede parmak izi var.
Tamam. Hadi.
<laughs> Dur işaretleyeyim. Ne verdi?
<laughs> Parmak izi <laughs> işaretledim.
Spirit Box, Ghost Writing, Fingerprints.
Spirit. Ulan niye saldırmadı ya? beş saatten beri dışarıdayım ya.
Yazdı, yazdı mı? Yazdı değil mi?
Yazdı ya yazdı.
Tamam.
Saldırmasını bekledim kaç dakikadır ya. Kırıyorum. Kırdım.
Bitir.
Hadi bakalım. İşte bu ya. İşte bu ya. Ulan zor moda. Oğlum bu sekiz yüz dolar verdi lan en küçük haritada.
Bunu akıl hastanesinde yapsak ne verir acaba? Yaparız. Oo, yedi bin dolarım olmuş. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Ne yaptık? Zor modda en büyük haritada hayaleti bulduk. En zor modda küçük harita olsa... Öbür haritayı saymayalım da en küçük haritada bulduk mu bulduk. Tek attık mı attık şimdi.
Evet, evet bulduk.
Yalan yok. Bu oyunun devamını istiyorsanız... Evet, kaç beğeni olsun ya? yüz beğeni. yüz beğeni gelirse en zor modda, hatta en zor modda en büyük harita öyle olsun lan. En zor modda akıl hastanesinde tek atacağız. İzle, gör. yüz beğeni. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı.
Abone.
Çok biliyorsun ha.
<laughs> Abone.
Kanala abone olun. Kendinize çok iyi bak. Emir mi veriyorsun lan? Abone an, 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 anladınız değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.